Dokunayım hocam. Hocam? Hocam neredesiniz? Hocam? Hocam neredesiniz hocam? Hocam. Hocam. Aram hocam neredesiniz? Hocam neredesiniz hocam? Hocam. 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 Desme'ye dokunacaktım. Cinden kurtulacaktım hocam. Hayır hocam, eğer gelmezseniz kurtulamam hocam cinlerden hocam. Hocam lütfen yapmayın hocam, neredesiniz? Hocam, hocam. Hocam neredesiniz? Hocam. Aram hocam. Aram hocam. Neredesiniz? O kim ya? O Eyüpcan Hoca değil mi? Eyüpcan Hoca. Eyüpcan Hoca. Eyüpcan Hoca koş. Eyüpcan Hocam.
Efendim. Efendim.
Eyüpcan Hocam ne yapıyorsunuz?
İyiyim.
Oh, iyi görüyorum sizi. Ha, ben de uğraştığım kişiler cinler. Cidden bana musallat olmuşlar. Abi, yani bir diyeyim Ayetel Kürsi okey bilme bir vaktiniz var mı?
Oo. Tamam, vaktim var da ama şimdi sana cin bulaştığı için şöyle bir şey olacak. Ben ilk önce Ezu Besmele çekerek ilk önce Elhamdülillah okuyacağım. Ondan sonra da Ayetel Kürsi okuyacağım.
Neden elhamdülillah okuyacaksınız hocam?
Çünkü eğer ki bir insan cin bulaştığında ilk önce Elhamdülillah, ondan sonra da Ayetel Kürsi okunur.
Tamam hocam okuyun ama bana yani elhamdülillah hiç bana mantıklı gelmiyor ama hadi okuyun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Hocam besmele çekmediniz.
Ha?
Besmele.
Hayır, ben çektim.
Ha, çektiniz mi hocam?
Evet. En baştan başlayacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Amin hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyu's semavati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Amin.
Amin. Şimdi Zeynel.
Efendim hocam.
Sen şu an benim için en iyi tabelemsin. En iyi, en sevdiğim kişisin. Yani Allahu Teala ve ailem hariç. Sana ben şimdi bir tane bir şey vereceğim. Bu ben burada yani dua okurken karşıma iki tane birisi geldi. Birisi Aram Hoca, diğerisi de Akif Hoca. İkisinden birisi Allah Ben de gittim. İkisi bana doğru saldırıyordu. Ben de gittim. İkisini de bayılttım. Ama birisini öldürmek zorundaydım. Ben de gittim. Akif Hoca'yı öldürdüm ve Arım'ı da bayıltarak tatile yolladım. Şimdi bu benden, bak bu 1900'lerden kalma. Bak. Bu 1900'lerden kalma. Şimdi bak bu görev benden sana emanet. Bak bu görevleri yaparsan tüm her şeyin yerine gelir.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Cidden çok teşekkür ederim.
Gel ayağa kalkak.
Hocam ne yapıyorsunuz? Neden ayağa kalkıyorsunuz hocam? Gelin oturalım biraz konuşalım.
Benim gitmem lazım acil.
Tamam hocam. Hocam biraz daha oturalım be. Ne güzel. Sizden konuşmak ne kadar güzel.
Tabii ki de çok güzel ama yani benim direkt gitmem lazım. İşim var. Hadi kalk.
Tamam hocam.
Al bak bu benden sana yadigar kalk.
Tamam hocam. Of. Oo! Aa! Aa! Hocam niye yumruk vurdunuz?
Böyle olur.
Aa!
Vurdum, işin bitti.
Hocam niye yumruk vurdunuz? Aa! Hocam. Hocam. Aa! Hocam o neydi? Enes! Enes! Enes yardım et Enes. Enes yardım et. Enes! Enes Selim gelin yardım edin. Aa! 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 Oo! Ayağa kalkabildim. Of, 20 dakikadır 30 dakikadır böyle baygınım ya. Kimse de yardım etmemiş. Ulan şerefsizler niye yardım etmiyorsunuz? Oo, hoca bu kitabı bana verdi, içinden kim bilir ne yazıyordur. Ne? Net bu hoca da katil. Net bu hoca da katil değilse ben bir şey bilmiyorum. Görev 1. Enes'i silahla öldür. Eğer öldürürsen cin ruhu içisinden çıkar. Şimdi ben Enes'i silahla vursam Enes ölecek mi? Ne? Oha ya, oha ya. Hoca bu kitabı bana verdi. Neyine verdiyse de artık. Görev 1. Enes'i silahla öldür. Eğer öldürürsen cin ruhu içisinden çıkar diyor ya. Şimdi ben bu silahı nereden bulacağım anlamadım ki. Bu kitapla defter de burada kalsın, alırım sonra. Ben bir silah bulayım. Nerede bu silah şimdi? Kesin net ağaçların altına falan koymuştur. Şöyle ağacın arkasına şöyle sıra sıra bakayım. Şöyle bakayım, ağaç da yok ki işte. Ağaç da yok, ağaç, ağaç. Ha, ağaç var da işte ağaçların altında değil işte. Şimdi ben bunu nereden bulacağım ki, hiçbir şey anlamıyorum cidden. Anlamış değilim. Kafam almıyor artık bunların derdiyle ya. Yok burada da değil. Şuralara da bir bakayım. Burada da değil. Nerede bu? Lan bir şey buldum. Silah buldum. Silah buldum. Silah buldum. Silah buldum. Dur ama mermisini bir çekeceğim. Mermisini bir çekeceğim. Bir dakika, mermisini çekeceğim. Ve Dur bir dakika çekeceğim. Tamam çektim. Mermisini çektim. Şimdi Enes'i görmem lazım ve Enes'i öldürmem lazım. Eğer Enes'i öldürebilirsem cidden çok büyük olur. Ben bu Enes'i silahla nasıl öldüreceğim? Enes nerede acaba ya? Burada da değil. Enes! Gel buraya. Gel buraya kaçma. Gel buraya öldüreceğim seni silahla. Gel buraya. Hocanın dediklerini yapacağım. Al! Seni vurdum. Enes? Enes?
No, efendim Zeynep.
İçinden ruh çıktı mı? Enes?
Efendim Zeynep.
Enes iyi misin Enes?
İyiyim ya.
Oğlum sen ne oldu sana? Neden kendini kontrol edemiyorsun? İçine cin girdi ya.
Kimin, benim mi?
Evet.
Bilmiyorum. Nasıl girdi ki?
Bilmiyorum Enes. Cidden yapacak bir şey yok.
Evet yapacak bir şey yok.
Enes ne hareketleri yapıyorsun ya?
Bilmiyorum ki ya. Öyle ki.
Eyüpcan ya. Hocam? Hayır. Hayır hocam.
Vurmayacağım ikinizi. Birinci görev tamamlandı. Geriye kaldı 4 kere. 4 görevi de tamamlarsan bu cin belası senden musallat olmaktan bırakacak.
Aa! Aa! Ay kafamı silahla vurdu. Görev 4 dedi hoca. Kalın 4 geldi. Of. Aha karınca bulaşmış. Of. Bir görev 2'ye bakayım. Onların arasına katıl. Yani cinlerin arasına mı katılacağım ben?
Zeynep! Zeynep!
Selim! Hayır!
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Selim! Neredesin Selim? Selim kardeşim neredesin? Selim! Hayır. Enes'i vurdu. Gel buraya. Aa! Aa! Ya silahla vuruyorlar ki görevleri tamamlayayım. Cinlerin arasına katılacağım ya. Lan? Hocam? Hocam?
Bizden kurtulamıyor.
Oh. Ne yapıyorsunuz siz ya? Tamam. Görev 2'de böyle bir şey yazıyordu. Sizin aranıza katılacağım. Tamam, sizin aranıza katılacağım lan. Var mı lan diyeceğiniz?
Sana
Katılacağım sana. Katılacağım. Katılacağım. Tamam, aranıza katılacağım. Aranıza katılacağım. Gidiyorum şimdi, gidiyorum. Gidiyorum. Aa! Aa! Silahlar kafamdan vuruldum. Çok yaram var. Aa! Aa! Lan birisi bacağımı taşı. Hocam? Hocam uyandım hocam. Hocam ne duası okuyorsunuz? Hocam. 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 Aa! Oo, ben de artık cin oldum. Artık sizin aranızdayım.
Cinler Zeynel'in yanına gelsin. Tüm cinler Zeynel'in yanına gelsin.
Neden cinleri çağırıyorsun bakayım? Hoş geldiniz arkadaşlar. Artık ben de sizin aranızdayım. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Zeynel'i de ele geçirdik.
Hoş geldin.
Artık Zeynel benim. Ben Zeynel'i de ele geçirdiniz.
Hoş geldin.
Ben de hoş bulduk.
Hoş geldin.
Aa, ki benim içime kim girdi?
Hoş geldin aramıza.
Hoş geldin. Aa, ne diyorsunuz?
Hoş geldin aramıza. Hoş geldin. Hoş geldin.
Tamam tamam, hoş bulduk. Aa! Selim, ne yapıyorsun dostum?
İyiyim dostum. Bundan sonra sen de bizdensin.
Tamam.
Sen de bizdensin. Sen de bizdensin artık. Hoş geldin aramıza.
Hoca yalan, hoca fake.
Hoca.
Aa! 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 Ne yaptınız bana? Ne yaptınız hocam?
Dur bakalım evlat.
Hocam artık ikinci görevi de tamamladım ya. Lütfen üçüncü görev ne?
Evlat bak bana.
Ne yapıyorsun hocam? Hocam neden havaya sıktınız hocam? Aa!